Bütün hazırlıklarıyla devam ediyor. Bu yılki Nevroz'un sloganı, şiarı şimdi kazanma zamanı ango dem dema serkeftineye. Nevroz'un tarihi ve kültürel anlamı hepimizin malumu, biliniyor. Bu anlamda direniş kültürüyle bütün halkımızı 20 Mart 2022'de kalede kutlanacak Nevroz alanına çağırıyoruz. Katılımcıları da aktaralım. HDP Eş Genel Başkan Yardımcısı Sayın Feleknas Uca, tekrar HDP Eş Genel Başkanı Sayın Tayyip Temel, bir önceki dönem Eş Genel Başkanımız ve Van Milletvekili Sezai Temelli konuşmacı olarak katılacak. İnsan ve Özgürlükler Partisi Genel Başkanı Sayın Mehmet Kamaç da aramızda olacak. Sanatçılar Koma Pel, Eleonora, Ayfer Düzdaş ve Lavje, tekrar programımıza dahil olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Nevroz piroz ediyoruz.
2022 Nevroz'unu büyük bir coşkuyla karşılamaya hazırlanıyoruz. Ben öncelikle HDP Van İl Örgütü adına bu çalışmalarda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, bütün kurumlarımıza, bütün bileşenlerimize, milletvekillerimize, belediye eş başkanlarımıza, tertip komitemize, kurum temsilcilerine gerçekten derin şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, hepinizin malumu bildiğimiz gibi Nevroz, Kürt halkının binlerce yıllık özgürlük ve barış özleminin açığa çıktığı ulusal birlik, direniş ve dayanışma ruhunun milyonlar halinde alanlara aktığı, doğanın ve tarihin akışının değiştiği günün adıdır.
Ancak üniversitedeki çalışmalarımız devam ediyor. Biz de buradan bütün üniversitedeki arkadaşlara ve Van'daki tüm Kürt gençliğini ve tüm halkımızı davet ediyoruz. Nevroz'a Piroz ve.